Çekiyor, tekiyor, tekiyor. Tam Çekmiyor. Çek, çekiyor zaten böyle. Çekiyor. Ne? Çekiyor. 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 Yunus da vereceğim sen Yunus. Bak gideceğim. Çekiyor çekiyor bak. Tamam ya çekiyorum ya. Çek be. Çek çekmiyorum Allah'ım. Tamam çık. Yanlış. Evet. Ne diyorsun? Kadir güzel almışsın ha. Yakışık mı? Sen, sen şöyle dön ya. Hayır o hiç güzel değil zaten. Hayır. Çiçekli. Yağmur hün dedirse. Ah. Şş, bekle dokunma Sen niye dokunuyorsun ya Ne tokalarına dokunuyor Kaderon tokalarına dokunma hele Döveceksin ya Yürü be

Ah, <laughs> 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 <laughs>